Veritabanı derslerini işleyeceğimiz bu bölümde önce veritabanı kavramını ve normalizasyon kurallarını anlamaya çalışacağız. Sonra S Q L Server iki bin on dokuz kurulumunu yaparak ilişkisel veritabanı oluşturmayı ve S Q L sorguları hazırlamayı öğreneceğiz. Ama temelde veri tabanına neden ihtiyacımız var bunu anlamak lazım. Şimdiye kadar uygulama üzerinde kullandığımız verileri RAM üzerinde tutulan değişkenlerde barındırmıştık. Uygulamalarımız büyüdükçe bu statik değerleri bir yerde depolamamız gerekecek. Örneğin web sitemizin yüz tane kullanıcısı var ve bu kullanıcılar sitemize giriş yapmak istiyor. Haliyle kullanıcı adı ve şifre kontrolünün yapılması gerekecek login sayfasında. Bu bilgileri statik değişkenlerde veya text dosyalarında tutabiliriz. Fakat düzenli, sürdürülebilir ve güvenli olmayacaktır. İşte bütün bu sorunlar bizi ve dünyayı veritabanı kullanmaya itmiştir. Peki veritabanı nedir? Veritabanı ya da İngilizce database kavramı verilerin güvenle belirli bir düzene göre depolandığı ve aynı anda birden fazla kullanıcı tarafından kullanılabilen sistemlere verilen genel bir isimdir. Peki veri tabanından beklentilerimiz nelerdir? Veriler hızlı ve kolay girilebilmeli, güvenli bir şekilde saklanmalı, istenildiği şekilde ve kolay sorgulanmalı. Bunlar gerçekleştiği zaman aslında veri tabanından beklentilerimiz aşağı yukarı tamamlanmış oluyor. Bir de şunu göstermek istiyorum. Dünyada en çok kullanılan veri tabanları. Tabii eksikler vardır. Ama MySQL, PostgreSQL, M S S Q L yani Microsoft S Q L Server, MongoDB ve Oracle bunlardan beş tanesi. Bizim bu bölümde kullanacağımız, e, S Q L sunucusu ve server'ı Microsoft S Q L Server iki bin on dokuz sürümü olacak. Bir sonraki derste indirme işlemlerine geçeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.